Nostaljik Oyun Dünyası parkımızın çalışmaları hızlı bir şekilde devam ediyor. Pandemiden dolayı aslında biraz ağır aldık. Çocuklarımızın sosyal mesafesi koruma adına. Ama inşallah bu ay sonu ya da gelecek ay başı itibariyle nostaljik oyun dünyamızı çocuklarımızın hizmetine sunmuş olacağız. Tabii ki defaatle ifade ettik çocuk oyun dünyasını. Çocuklarımız babalarının, annelerinin, dedelerinin geçmişte oynamış oldukları oyunlara şu anda çok uzaklar. Örf adetlerimizi unuttuk, geleneklerimizi unuttuk. Bir nebze olsun çocuklarımız atalarının oynamış oldukları oyunları kendilerine sergilemek istedik. İnşallah biraz önce de ifade ettiğim gibi gelecek ayın başında açılışını gerçekleştiririz. Sadece Eyyübiyeli çocuklarımıza değil, Şanlıurfalı çocuklarımızın hepsine inşallah nostaljik oyun dünyamızı kendilerinin hizmetine sunmuş oluruz.